Mütevazı Lezzetler mutfağından selamlar, sevgiler. Bu bölümde daha çok Ege bölgesinde sevilerek yenilen güzel bir tarif paylaşacağız. Ispanaklı kuru fasulye ama önce malzemeler. 2 su bardağı kuru fasulye. Ispanaklı kuru fasulye için gerekli malzemeleri öğrendik. Biz kuru fasulyeleri akşamdan soğuk suya ıslatmıştık. Yaklaşık bir 9 saat kadar soğuk suyun içine kaldı ve bir hayli şişti. Şimdi bunu haşlamak üzere ateşin yanına gidelim. Düdüklü tencerede haşlamak istiyoruz biz daha çabuk olması için. Suyuyla birlikte ıslattığımız kuru fasulyeyi tencereye aktarıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Pim çıktıktan sonra kısacağız. 10 dakika pişireceğiz. Eğer ıslatmasaydık 35 dakika pişirecektik. Fasulye haşlanırken biz de soğanları doğrayarak devam edelim. 2 adet orta boy kuru soğanımız var demiştik. Eğer büyükse bir tane de yeterli. Artık kavurmak üzere tencerenin yanına gidelim. Biz fasulyeyi arka ocağa aktaralım. Öne başka bir tencere bırakalım ve zeytinyağını aktaralım. İnce kıydığımız soğanı da katalım ve şeffaflaşana kadar kavuralım. Soğan kavrulurken biz de ıspanaklarımızı doğrayarak devam edelim. Ispanakları saplarıyla birlikte doğruyoruz. Sapları biraz ince doğruyoruz. Yapraklara gelince biraz daha arayı genişletebiliriz. Ispanakları da doğradık. Şimdi sarımsakları doğrayarak doğrama işlemimizi tamamlayalım.
Evet. Sarımsakları ıspanağın üstüne ilave ettik ve birleştirmek için soğanla ocağın yanına gidiyoruz. Soğanımız güzel şeffaflaştı. Şimdi salçayı atalım, biraz çevirelim. Tuzu da bu arada ilave edebiliriz. Şimdi sıra ıspanak ve sarımsakta. Biliyorsunuz ıspanak çok çabuk pişer. Şöyle bir alt üst edeceğiz. Ve kapağını kapatacağız. Bir 10 dakika bu vaziyette pişireceğiz. Bu arada fümemiz çıktı. Ateşi kıstık ve fasulye de haşlanıyor. Şimdi süzdüğümüz fasulyeleri ilave ediyoruz. Alt üst ediyoruz. Çok fazla değil. Biraz sıcak su ilave ediyoruz. Ve kapaklı olarak bir taşım pişiriyoruz. Ispanaklı kuru fasulye pişti. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bir yarım saat tencerenin içinde soğutuyoruz. Ispanaklı kuru fasulye dinlendi. Şimdi artık servis zamanı. Kapağını açıyoruz. Şu anda ılık vaziyette. Soğuk olarak da tüketilebilir. Evet. Gördüğünüz gibi ıspanaklı kuru fasulyenin yapımı hiç de zor değil. Bu tarifi denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı diliyorum. Hoşça kalın efendim.